Siberin Günlüğü.
Siber'in gününden herkese iyi haftalar. Ben Tuğba. Ee, sevgili Murat'ın yokluğunda bu hafta haberleri yine solo olarak ben sunacağım. Ama e, Murat'a buradan acil şifalar diliyoruz. Öncelikle Log dört J'deki son gelişmelerden haberdar etmek istiyorum sizleri. iki nokta on yedi release yayınlandı. Lütfen şu aldatmacaya düşmeyin e, ya da şöyle bir fikriniz olmasın. Bizde Apache herhangi bir sistem yok ki şeklinde. Çünkü kullandığımız teknolojilerin kendi içindeki loglama mekanizmalarının birçoğu bu teknolojiyi kullanıyor. Dolayısıyla üreticilerle mutlaka irtibatınızı devam ettirin ve e, gereken güncellemeleri yaptıklarından emin olun. Sıradaki haberimizde de N F T'den bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz benim kripto para ve özellikle işte blockchain e, ödeme sistemleriyle alakalı çok fazla bilgim yok. Genelde bu haberleri başlığını verip detaylarını Murat'a sunduruyorum ama N F T konusu biraz dikkatimi çekiyor. Çünkü N F T ne? E, aslında şöyle düşünün, bir oyun var ve o oyunda e, üzerinize giyeceğiniz herhangi bir donanımı satın alabiliyorsunuz. Ya da işte bir sanat eseri satın alabiliyorsunuz. Bunların kripto para birimi cinsinden satın alınabildiği bir marketplace dünyası var şu anda karşımızda. Fractal da bunlardan bir tanesi. Fractal özellikle oyun itemları, yani oyunlarda e, üzerimize giyebileceğimiz e, donanımları veya e, oyunlar için geliştirilen e, görsel, sanat eseri gibi emtiaları satan bir marketplace, yani bir pazar yeri. Bir startup olarak Twitch kurucusu olan kuruluş tarafından, yani Twitch tarafından kuruluyor ve e, burada işte insanlar yayınlanan bu sanat eserlerine ve işte oyun görsellerine, oyun donanımlarına belli bir fiyat e, ödeyerek sahip oluyorlar. Burada işin ilginç tarafı ise Discord üzerinden e, yazışmalar yapılıyor. Yani fiyatlamalar, işte e, ürünlerin satışı, yazışmalar vesaire Discord üzerinden yapılıyor Fractal üzerinde. Ve Discord üzerinde hackerlar sahte bir N F T satışı yayınlıyor. Maalesef bunun herhangi bir denetimi de olmadığı için arka tarafta sanki bir N F T üretilmiş ve bu uygun bir fiyata satılacakmış gibi gösterilerek kullanıcılara sahte bir mesaj yayınlanıyor. Ve kullanıcılar bunun arkasından giderek yaklaşık olarak yüz elli bin dolar karşılığı kripto para e, ödemesi yapıyorlar ve bu kripto paralar da siber saldırganların hesabına geçmiş oluyor. Fractal bu noktada ne yapacak? Yani Twitch yönetimi bu konuda ne yapacak? Buradaki cüzdanın takibini yapabilecek mi ya da buradaki zararı karşılayabilecek mi? Bunu merakla bekliyoruz. Ama biliyorsunuz yakın zamanda ülkemizde de bazı N F T'lerin hediye edildiğini, işte üretildiğini görmüştük, duymuştuk. Burada N F T'nin üretimiyle alakalı ya da N F T'nin saklanmasıyla alakalı çok sıkı güvenlik tedbirleri alındığını biliyoruz. Yani N F T'yi çalmak çok kolay bir olay değil ama N F T satıyormuş gibi yapıp insanları dolandırmanın ne kadar kolay olduğunu görmüş oluyoruz. Buradan herkese tekrardan bir hatırlatma yapalım. Yeni teknolojiler her zaman güvenlikte bir e, tık geride olabiliyorlar. E, yeterince denenmediği için. Tıpkı sağlık sektöründe olduğu gibi. Dolayısıyla biraz daha olgunlaşmasını beklemekte fayda var değerli yatırımcılar. Siber'in gününden herkese iyi haftalar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Siberin Günlüğü.